Zeyn, sakin ol. Biliyorum sinirlisin.
Beni babamın önünde tuzağa düşürdü. Haklıydın anne. Bu ufak şehir kızları her şeyi yapabilir. Ona konuk odasına gitmesini söyledin ama o dışarı çıktı. Odayı kilitledi ve bütün suçu da bana attı. Babamı bekliyordu. Babam geldiğinde ise tiyatro sergiledi. Ondan nefret ediyorum anne. Ona bir an bile katlanamıyorum artık, nefret ediyorum.
Ne sandın? Ben ona katlanabiliyor muyum? Özellikle de babanla senin aranda böyle bir duvar yaratmışken. Osman artık dertlerini anlayamıyor. Bu durum hariç Alya'yı her şey için affedebilirim ama bunun için asla. Osman'ı çok iyi tanırım. Er ya da geç bu kadar güvendiği ve gurur duyduğu bu kızın aslında yalancı olduğunu anlayacaktır. Sen merak etme Zeyn, olur mu? Git üstünü değiş. Yetimhaneye gitmemiz gerekiyor, hı?
Hayır anne. Ben gitmem.
Öyle söyleme hayatım. Babam bu programı özel olarak senin için hazırlattı biliyorsun.
Bu sebep bile gitmemek için yeterli.
Yetimhaneye gitmeye itiraz etmeni istiyorum.
Hazırlanmam için oda boş olmalı. Eğer hazırlanmak istiyorsan.
Ben yetimhaneye gitmiyorum.
Gitmiyor musun? Ama gitmeni özel olarak dayım istedi Zeyn.
Yanlış birlikteliklerden gelen mutluluk da yanlış olur. Ve paylaşılmaması gerekir.
Ama ya bu yanlış başkasının hayatının gerçeği ise?
Benim hayatımın gerçekleri değil. Asla da olmayacak. Buna mutlu olduysan git. Mutluluğunu yay.
Yanlış birlikteliklerden gelen mutluluk da yanlış olur.
Oğlumun yetimhaneye gitmeyeceğinden kesinlikle eminim. Güzel. Bırakalım da kız oraya yalnız gitsin.
Suraya? Aaliya nerede? Ah. Gel Aaliya. Gidelim. Zeyn nerede?
Dayı, sanırım Zeyn bizimle gelmek istemiyor.
Neden bilmeden konuşuyorsun ha? Böyle yaparsan aramızda anlaşmazlık çıkar ama. Ben seni bekliyordum ve işte geldin.
Gidelim. Zeyn, çocuklar orada bekliyor olabilir. Hı?
Ne düşündün? Beni yine babama mı azarlatacaktın? Beni dinle. Bu oyunu sen başlattın. O zaman ben de devam ettireceğim. Şimdi ben de senin uyman gereken bir oyun başlatacağım. Bu oyundaki bütün kurallar ve sıralar benim. Ve senin kaderinde kaybetmek var. Şimdi bekle de neler yapacağımı gör. Çok az kaldı.
Beintehaa.